Merhaba arkadaşlar. Bugünden itibaren yeni bir konuya giriş yapıyoruz. Müslümanların kardeşliği konusu. Aslında çok ama çok önemli bir husus. Zaten Müslümanlar arasındaki kardeşlik bağlarını tam olarak bilmemekten kaynaklı maalesef perişan bir haldeyiz. Ayet-i Kerime'de Yüce Rabbimiz Estağfirullah innemel müminune ihvetun fe aslihu beyne ehaveyküm buyuruyor. Yani müminler ancak kardeştirler. Siz de kardeşlerinizin arasını bulun. Bu ayet-i kerimede 3 mesaj, 3 ders dikkatimizi çekiyor. Öncelikli olarak müminler arasındaki iman bağının soy ve ırk bağından daha sağlam bir bağ olduğu Rabbimiz tarafından beyan ediliyor. İkinci olarak müminler arasında dargınlık, anlaşmazlık veya düşmanlık olduğunda diğer müminlerin görevi onları barıştırmak, sulh ortamı sağlamaktır. Üçüncü olarak ise bu ayette bize verilen toplumsal mesaj şudur: Müminler yani inanan insanlar birbirine düşman değil, kardeştirler. Aradaki ihtilaflar büyütülmemeli, çözüme kavuşturulmalıdır. Fussilet suresinde aynı konuya işaret eden bir diğer ayette şudur. Estağfirullah. İdfa' billeti hiye ahsen fe izellezî beyneke ve beynehu adavetun keennehu veliyyun hamim. Kötülüğü en güzel şekilde sav. O zaman seninle arasında düşmanlık bulunan kimse sanki candan bir dost oluverir. Bu ayeti kerimede de şu dersler dikkatimizi çekiyor. Öncelikle kötülüğe karşı iyilikle karşılık vermeliyiz. Çünkü müminin ahlakı intikam değil, af ve güzellikle muamele etmektir. İkincisi düşmanı dost kılma. Zira sabır ve güzel ahlak sayesinde en katı düşmanlık bile zamanla dostluğa dönüşebilir. Ahlaki bir yüksekliği ortaya koyan bu ayet-i kerimenin gösterdiği yol ile kin ve kavga ve düşmanlığı büyütmek yerine iyilik ve güzellikle muamele etmek toplumda barışı ve dostluğu pekiştirir. Bu konuya işaret eden 3. ayet-i kerime de şudur. Estağfirullah vel kâzimînel gayza vel âfîne anin nâs vallahu yuhibbul muhsinin. Yani onlar ki öfkelerini yutarlar, insanları affederler. Allah ise ihsan edenleri sever. Rabbimizin onlar diye ayette bahsettikleri tabii ki inanan insanlar. Bu ayette de birkaç nokta dikkatimizi çekiyor. Birincisi, mümin öfkesini kontrol eder, kızgınlığına yenik düşmez. İkincisi, sadece öfkeyi bastırmakla kalmaz, kötülük yapanları da affeder. Üçüncüsü ise affın ötesinde iyilikle muamele eder, kötülüğe iyilikle karşılık verir. Sonuç olarak bu özellikler Allah katında en üstün ahlaklardan sayılır. Bu hali yaşayan müminler Allah'ın sevgisine, muhabbetine mazhar olurlar. Özetle bu saymış olduğumuz 3 ayeti kerime güzel bir bütünlük oluşturuyor. İlkinde kardeşlik yani uhuvvet vurgusu yapılıyor. İkincisinde kötülüğü iyilikle savmak öğütleniyor. Üçüncü ve son ayette de öfkeyi yutmak ve affetmenin kıymet ve değeri nazara veriliyor. Hepsini birlikte değerlendirdiğimizde de İslam ahlakının barış, affedicilik ve iyilik esasına dayandığını gösteriyor. Konu son derece önemli sevgili arkadaşlar. Bu videomuz giriş mahiyetindeydi.
Bu üç ayeti mantıki delillerle izah sadedinde Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin telif ettiği Uhuvvet Risalesi adında bir eser var. Adeta kardeşlik manifestosu hüviyetinde bir eser bu. Hatta okuduğumda yer yer bu düsturlar altın harflerle yazılıp her yerde sergilenmeli dediğim muhteşem hakikatler. Önümüzdeki videolarda kısa kısa Risale-i Nur tefsirindeki bu açıklamaları sizlerle paylaşacağız. Takip etmenizi tavsiye ederim.